2-0'lık galibiyetle Hull City karşısındaki Sakarya'da oynanan hazırlık mücadelesini üstünlükle tamamladı Fenerbahçe. Genel anlamda oynayan oyuncular ya da oyun kurgusu açısından Murat Özbostan sizinle beraber başlayalım. Az bir süre kaldı. 9 günlük bir süre var Dinamo Kiev mücadelesinin başlamasına, daha doğrusu karşılaşmasına. 9 günlük süre içerisinde oynanan 6 hazırlık maçı. Yeni bir teknik direktör için takımı fazlasıyla test etme ya da görme süresini de yaşamış oldu Fenerbahçe. Hem Hull City hazırlık maçı hem genel anlamda Fenerbahçe'yi Dinamo Kiev maçı öncesinde nasıl değerlendiriyorsunuz?
<clears throat> Tabii yani hazırlık maçlarının amacı malum. Yani takımı görmek, oyuncuları görmek.
Hı hı.
Yeni bir teknik direktörün de yapabileceği şey en çok çok sayıda hazırlık maçı oynayıp yeni geldiği bir takımda ve geniş kadrosu olan bir takımda oyuncuları görüp izlemek. Fenerbahçe'nin de hazırlık maçlarında baktığımız zaman hocanın özellikle İsmail üzerinde durduğunu bir kere net bir şekilde görüyoruz. Ve ona yanılmıyorsam 2-3 maçta ilk 11'de şans verdi. Sonradan oyundan aldığı anlar oldu ama dün de yine sahanın iyi isimlerinden bir tanesiydi. Bu bize belki şu ipucunu net bir şekilde veriyor. Bundan sonraki süreçte de İsmail Fenerbahçe'nin 11'inde olabilecek oyunculardan bir tanesi. Bunun dışında gerideki isimler zaten belli. Yani kalede Altay işte sol bek, sağ bek, Osayi, Ferdi, Kim, Attila Szalai ya da Serdar. Yani bu bölgede tamamen zaten kemikleşmiş bir yapı var. Orta sahada tabii çok alternatifli bir kadro.
Hı hı.
İsmail de orada bu dörtlünün önünde İsmail'in de yeri garanti görünüyor ama diğer yandan ondan sonraki hücum bölgesinde tabii değişiklikler olabilir. Yani transferler yapılıyor. Transferler yapılacağı söyleniyor. Dünkü maçta aslında maçın en çok konuşulabilecek ismi herkesin bugün ifade ettiği gibi yani Arda Güler üzerine. Yani Arda'nın oynadığı bir an, Arda'nın oynamadığı bir maç. Yani iki farklı açıdan maça bakmak lazım. Çünkü çocuğun oyuna girdiği, tribünlerin heyecanlanması, işte attığı gol, verdiği pas derken yani bir heyecan arıyordu tribünler. Zaten bayağı da maça bir ilgi vardı. Fenerbahçeliler iyi göstermişti. Dolayısıyla skorun işte 2-3 dakika içerisinde skorun kopması. <clears throat> Ama hazır belki diyemeyiz ama sonuç itibariyle hoca kendi içinde bir takım değerlendirmeleri yapıyor. Tabii burada Arda'nın performansının iyi olması bundan sonraki süreçte Yani 11'de ne yapacak, nasıl oynatır, 11'e alacak mı? İşte dediğim gibi yani defans ve kalecinin dışında orta ve ön tarafta değişiklikler yapabilir. Yani oradaki isimlerin hangisinin yeri garantidir? Yeni transferler de çünkü bakıldığı zaman ya şans veriyor ya ikinci yarıda şans veriyor. Ama Fenerbahçe için kazandığı bir maç açısından bakarsak iyi bir hazırlık maçı oldu diyebiliriz.
Tabii herkes Arda Güler'i konuşuyor. Biz Arda'yı geçen sezondan beri konuşuyoruz zaten Mahmut Alparslan. Diğer tarafta İsmail Yüksek dün yine çok etkili bir oyun oynadı. Oyunu iki yönüyle de gerçekten iyi oynuyor. Hem alan saha görüşü hem zamanlamaları, müdahaleleri gerçekten çok etkili. Şimdi genel anlamda Fenerbahçe'nin önemli transferleri var. Bruma'yı aldı, Lincoln'u aldı. Geçen sezon ön plana çıkan isimler var ama hazırlık döneminde Emre Mor, hazırlık döneminde konuştuğumuz iki oyuncu var.
Emre Mor.
Bu oyuncuların da haliyle ilk 11'i zorlaması ihtimalini de değerlendiriyoruz.
<clears throat> Önce ben bir mesajla başlayayım. Bize Osmaniye 7 Ocaklar'dan, Osmanlı Spor 7 Ocaklar'dan bayram tebriği var. Tebrik ediyorlar ve şeyi soruyorlar. Fenerbahçe'de santrofor. Geleceğiz <laughs> ona da tabii santrofor. Herkesin sordu takımı bıraktılar. Santrofor. Ya tabii biz çok susadık Erdem. Yani genç oyuncularımızı diğer ülkelerde ne kadar çok çıkarıyorlarsa biz de bir iki tane böyle çıktığı zaman onları sahada görmek istiyoruz. Ama şimdi defansif orta sahada belki eksiği var Fenerbahçe'nin ama ofansif olarak çok fazlalar. Şimdi orada Arda var, İrfan Can var, Kahveci, Lincoln da var. O tarafta bir de şimdi açıkları hiç saymıyoruz zaten.
Pelkas'ı da orada kullanıyorsunuz.
O tarafları bıraktık. Oraları tamamıyla dolu. Daha hala da bir sol bek düşünülüyor. Çıkan yazılardan ve gelen bilgiler doğrultusunda Wellington galiba. Sao Paulo'dan bir sol bek 21 yaşlarında falan. Onun üzerinde bir gidişat var. Onu da aldığınız zaman bu sefer Ferdi'yi nereye kaydıracaksınız? O da yani bir de hoca 40 küsürlük bir kadroyla <clears throat> yola çıktı. Yani çok çok fazla bir kadro. Bunların hepsinde de çalışma olanağınız, hazırlama olanağınız kolay değil. Yaptığınız hazırlık maçları da ne kadar sizin ayağınızda olmasa bile hocanın kafasında %99,5 diyelim. Antrenmanlar da dahil buna. Kimlerle yolla devam edeceklerini, kimlerle etmeyeceklerini onun listesini hazırlamıştır. Tabii şunu söylüyoruz hep her zaman da söylediğimiz gibi çok deneyimli bir hocadan söz ediyoruz. Bunların hani yürürken denir ya biz de biz futbolcuyu anlarız filan diye, bu da çalışırken nerelerde nelerin tutabileceklerini, hangi oyuncularla devam edeceklerini bilen İsmail mesela hiç kimsenin düşünmediği bir şeydi. Doğru mu?
Tabii.
Evet.
Hiç kimsenin kafasından geçmedi.
Şu an yeni sezon öncesi de takımın en hazır oyuncusu denilebilir yani.
Aynen. Ve devamlı süre veriyor. Devamlı oynatıyor. Niye? Çünkü şu anda oraya orta sahada bir eksiniz var defansif yönde. Crespo toparladı.
Acaba son 10 günde oraya bir orta sahada defansif bir orta saha bulabilecek misiniz, getirecek misiniz? Getirmezseniz onu hazır tutuyor. Gustavo'dan yararlanmayacağını tahmin ediyorum ben.
Gönderecek.
Yani onun için İsmail hepimiz için sürpriz bir oyuncu oldu.
Gidecek isimlerden bir tanesi.
Hiçbirimiz deseler ki bu.
O zaman Arao'yu niye aldılar?
Şimdi onu da düşünüyorlar. Arao'nun
Yani Arao gelirse mesela, ki gelecek, yani o transfer de bitti. Yani İsmail'i kesmek nasıl olacak? Yani bu kadar da çocuk formda.
işte burada sıkıntılar fazla doğacak. Elinizdeki oyunculardan dolayı.
O
Yani Arao'yu aldın. Arao'nun da zaten meziyetleri belli. Ne tarzda oynadığı belli. Demek ki Crespo'yu daha çok dolaştıracak.
Zayt da var orada.
O çakılı oynayacak orada o vakit. Çünkü Arao'nun hemen hemen oyun tarzı o şekilde, çok fazla her yerde dolaşan değil, daha çok toparlayan, süpürülen ve diagonal paslar olan bir oyuncudan söz ediyoruz. Crespo daha fazla baskı yapacak ama onun önünde oynayanlar çok kalabalık. Tabii biz ne söylesek hepsi afaki, bütün üç hocanın yapıyor. Üçlü orta sahalama oynar, ikili santraforlama oynar ve denemeleri de yapıyor o tarzda.
Deniyor maç içerisinde. Çifte dönüyor.
İşte, yani şimdi zaten ben hep bunları anlatmaya çalıştım. Biz bir sistemin üzerinde veyahut da bir dizi üzerinde kaldığımız zaman bunu oynayacak. Halbuki böyle hocalar çok variable'dir yani. O kadar çok farklılıklar yaratırlar ki oyun içinde de değişikliklere gidebilirler. Hoca da bunları zaten uygulamaya çalışıyor. Arao'yu da aldı diyorsun, bitti diyorsun. Sol beke de bir tane alacaklar. Bir de santrafor. Transferleri bitti zaten. Bundan sonra biz kimler gidecek, yolları ayıracaklar ona bakmamız lazım. Yalnız Dinamo Kiev'e kadar da mutlaka bir 11 teşekkül edecek. UEFA'ya liste vereceksiniz. Bu listenin içinde kimler olacak? Kimler var, kimler yok? Bunlar herhalde bu çarşambadan sonra bütün bir netliği oturtulmuş oluruz ama müdafaada bir sıkıntıları yok. Yani Ferdi ile de oynasınız, Osayi'yle de oynasınız. Bizim ligimizden konuşuyoruz biz her şeyi tabii. Şampiyonlar Ligi'ne girdin ettin, onları hiç bir tarafa bırakıyoruz. Önce bizim ligimizi konuşuyoruz. Burada sizin elinizdeki kadro bizim lig için yeterli. Bekleriniz de yeterli. Stoperleriniz zaten yeterli. Arkası da kalabalık ama ön taraf olduğu gibi kalabalık. Çok kalabalık. Buradan bakalım nasıl bir 11 yola çıkacak. Nasıl her hafta gene değişiklikler mi yapacak? Çünkü hoca da çok fazla oyuncu değiştiren lig içinde hani bir şey var ya bizde o rotasyon denilen illet var ya, o tarzda oynayan bir hoca değil. Yani en fazla bir iki tane sakatlık ve cezalı olmadı mı 7-8 tanesini sabit oyuncularla çıkar. Bakalım bekleyelim bir son rotuşlar ne şekilde olacak. Ondan sonra daha net olur.
Tabii o forvet konusu da çok konuşuyoruz Fenerbahçe'de. Serdar Dursun bir şekilde yine hazırlık maçı da olsa golü attı.
O atar zaten.
Buradaki konu şuna doğru mu evriliyor acaba? Tamam, Serdar Dursun var elimizde ama ekstra kim katkı verecek o bölgede gibi bir soruya mı evriliyor? Çünkü daha önce de, ki hala daha da böyle düşünüyor olabilirsiniz bu arada Murat Özbostan, ama bilmiyorum fikriniz nasıl? Fenerbahçe'nin bir numaralı santraforu değil deniyordu.
Bazı meziyetlerinden dolayı belki kabul edilmeyebilir ama sonuç itibariyle büyük takımda olmazsa olmanız gol atmanız.
Ya
Serdar Dursun da bunları yapıyor.
yapıyor ama hala 11'de de direkt oynamıyor.
Evet.
Yani sonradan oyuna giriyor. Yani bir kere Kiev maçı öncesinde baktığımızda Fenerbahçe'ye dair olumlu sinyaller var. Yani burada olumsuz bir tablo çizemeyiz bu takıma dair.
Hı hı.
Yani fiziksel olarak iyi bir takım var. Rakibe pozisyon vermeyen bir takım var. Üçüncü bölgede topa hakim olan bir takım var. Yani Fenerbahçe'nin sorunu biraz yine bitiricilik. Yani son hamle, son vuruş. Zaten dün bu olsaydı ya maç belki daha erken skora giderdi ama olmadı. İşte son dakikalarda skor geldi. Dolayısıyla Serdar'ın ben birinci forvet olacağını düşünmüyorum. Yani
Valencia'ydı şu anda başlar. Büyük olasılıkla öyle.
evet yani ama oraya yapılacak transferi de illaki bir artık nasıl bir arayış içerisindeler. Hala yazılıp çizildiği gibi işte bir Sörloth beklentisi var mı yok mu? Yani bugün bakıldığı zaman yine medyada en çok konuşulan isimlerden bir tanesi Sörloth'un Fenerbahçe'ye işte gelip gelmeyeceği ya da o süreçle ilgili yapılan pazarlıklar ki akşam da şey geliyor, neydi o 19 yaşındaki oyuncu Thiago Çukur geliyor.
Thiago Çukur.
Yani onun da herhalde bir destek olsun diye takıma yani direkt oynatacak bir oyuncu olarak transfer etmediler diye düşünüyorum. Şimdi santrafor transferi Fenerbahçe eğer yapılırsa bu takım başka bir seviyeye de taşır. Yani bu sorunlarının %90'ı 95'i çözülmüş olur. Ben genel olarak Fenerbahçe'nin iyi olduğunu, Kiev'e kadar yani Kiev maçına kadar da eğer bir transfer hazır bir oyuncu daha alırlarsa, golcü bir oyuncu, Kiev maçında daha da umutlu bir hale gelirim.
Hı hı. Şimdi Hull City maçının sonuna gideceğiz. Hull City kulübünün sahibi Acun Ilıcalı dün Sakarya'da tribünde maçı takip etti. Yanında da Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç vardı. Birlikte mücadele izlediler. Maç sonunda da basının karşısına geçti. Soruları yanıtladı. Acun Ilıcalı'nın yaptığı açıklamaları da şöyle bir dinleyelim, ardından yine devam edeceğiz.